Hepinize selamlar dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Turkcell günlük 1 GB nasıl kazanacaksınız onu göstereceğim. Yeni bir kampanya çıktı. Bundan haberiniz var mı yok mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Lütfen kazanabilmek için beni videonun sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Zaten video 2 dakikadan fazla süreceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer hala bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açıp yeni gelecek bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Açıklama kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Onu indirmeniz gerekiyor. Eğer linki geçemiyorsanız dert etmeyin. Şu uygulamayı arkadaşlar Play Store'a yazıp indiriyorsunuz. İndirdikten sonra basıyoruz. Bastıktan sonra böyle bir ekran gelmeyecek sizde. Sözleşme ekranı gelecek. O sözleşmeyi onayladıktan sonra ekranınız bu şekilde olacak arkadaşlar. Size girişte 1000 puan verecek. Bu 1000 puanla da günlük 1 GB alabileceksiniz. Şuraya yükle yazacak. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar zaten direkt hattınıza yükleyeceksiniz. Bu kadar basit. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek üzere.